Gün geliyor, hiç tahmin etmediğin şeyler oluyor. Hiç ummadığın hayaller gerçekleşiyor. Asla geçmeyecek sandığın hüzünler geçiyor. Zaman çok tuhaf bir kavram. Yalnızca mevsimler değişmiyor. Sadece meyveler olgunlaşmıyor. Ya da bir tek vakit geçmiyor. Zamanla duygular da değişiyor. İnsan da olgunlaşıyor. Acılar geçiyor. Zaman bana çok şey öğretti. Fakat en güzeli sabretmekti. Çünkü yalnızca bu şekilde biraz geriye çekilip her şeye etraflıca bakabiliyor insan. Çünkü öfkeyle, kırgınlıkla ya da kızgınlıkla kör oluyorsun. Sadece sakin bir ruhla düşünerek doğruları görebiliyorsun. Aradan yeterince zaman geçtikten sonra çok daha iyi anlıyorsun her şeyi. Bazı savaşları boşuna vermişim. Bazı durumlara boşuna katlanmışım. Ve bazı insanları iyi ki kaybetmişim diyorsun. Yani üstesinden gelemiyorsanız zamana bırakın efendim. O halleder. İnanın, o halleder.